DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda doğum günü kategorisinde Hümanoloji ve DJ Erman Fen10men kanallarının kurucusu olan Cumhuriyet Üniversitesi Antropoloji mezunu Denizci Yedek Subay, Gölgelerin Efendisi lakaplı neşe dolu hangi insanın 30. yaş gününü kutlayacağız şeklinde bir sorumuz vardı. Onur, Özgür, Uğur ve Burak'a buradan sevgilerimi gönderiyorum. Tabii ki kanalımızın kurucusu olan değerli insan Erman Büyük Kahraman'ın 30. yaş gününü kutlamış olduk bu soruyla. Gerçekten de meşakkatli bir iş yapıyoruz. 363. soruya kadar geldik ama 500 soru demiştik. Sizlere söz verdiğimiz gibi ödüller dağıttık ve layık olmaya çalıştık. Sorumuzda da kendimizi andık bu soru vesilesiyle. Bütün sevenlerimize saygılarımızı gönderiyoruz. İnsanı her zaman iki kanalda da insan olduğu için sevdik diyoruz. Bugünün sorusunda ise yöresel lezzetler kategorisinde kavrulmuş ve dökülmüş tahıl ununa pekmez, şeker veya tatlı yemiş katılarak yapılan Van yöresine özgü yiyecek hangisidir şeklinde bir sorumuz var. A. Kömbe, B. Kavut, C. Samsades, D. Künefe, E. Waffle. Tadanlar varsa önerilerini bizlere yazabilirler. Vanlılar ve o yöreye özgü insanlar, yorumları sizden bekliyoruz. Sorumuzun doğru cevabını DJ Erman Fen10men kanalındaki 364 numaralı soruda yorum yap kısmında cevap şıkkını bizlere ifade ederek yazabilirsiniz yazıyla. Görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.